Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Büyük Şampiyon Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Bugün Madenci Havan destesiyle oynamak istiyorum. Zaten sürekli aynı desteğiyle gitmemek daha iyidir. Yüksek ihtimalle. İlk rakibimizi bulduk arkadaşlar. Black geldi. Yani yüksek ihtimalle Black'tir. Madenci ile başlayalım. Çete. Hmm. Mega Şövalye destesi olabilir arkadaşlar. Bu iskelet fıçılı madenciliği vesaire vardı bir tane. Onlar vursun. Evet, yüksek ihtimalle o deste. Bakalım. Cehennem ejderhasını almış mıdır acaba ya da Anka mı almıştır onun yerine bilmiyorum. O destede alev topu yoktu. Çarpma vardı sadece ama bakalım bir. Hmm, aslında prens de yoktu ama başka bir versiyonla harmanlamış olabilir. Şöyle bir tomruk atıp goblin çevireceğim. Şöyle ben bir ruh atalım. Ruh oraya yeter mi? Yeter aslında. Evet, rakip çift prens birden kullanıyor. Onu tutar mı acaba? Aslında tutabilirdi ama riske girmek istemedim. Ankor'da ölseydi iyi olabilirdi. Şöyle bir zehir atalım. Evet, prens de geldi. Şarjlanır mı acaba? Şarjlanmadı. Gayet güzel. Orada canı epey azalacak. Şöyle ortaya doğru çekelim. Bir tane duru attık mı? Bence iki tarafı da savunuruz. Aynen öyle. Soldan fazla hasar yedik ama şu anda hasar takısında yakın sayılırız. Bu arada Brezilya'dan bir oyuncuymuş bu da. Şöyle bir madenci deneyelim. Elinde sanırım goblinleri olması gerekiyor. Kara Prens. Bianca atalım bakalım tutabilecek miyiz? Dev goblin geldi. Oo, çok kötü geldiler şu anda. Şöyle bir tomruk. Havan bir tane daha vurur mu? Güzel. Çok fazla hasar yedik. Aslında madenci için hiç güzel bir eşleşme değil ama bence hala şansımız var. Önüne dev iskelet yetiş-, dev goblin yetiştirir mi acaba diyecektim. Yetiştiremedi herhalde. Ya da atmak istemedi. Şöyle bir goblinler tutalım orayı. Önden çıkacağım. Terse koyarsa iyi olur aslında goblin'i ama koymadı terse.
Şu şekilde tutalım. Tersten prens attı ama bence çok doğru bir hamle değildi. Ruhu son anda öldürdü. Evet, tuttuk orayı. Bir an tutamayacağız sandım. Tamam. Daha da fazla bir şey yapmayacağım savunmak için. Bir zehir atayım şöyle. Kara prens geliyor. Ankamız yeniden doğacak. O onu tutar diye düşünüyorum. Evet, tutamaz. Şöyle bir havan ve Valkür attım. Eşleşme gerçekten zor gözüküyor. Arkadan prens attıkça madenciyi atmamı engelliyor aslında. Bunu biliyor, bu yüzden sürekli arkadan atıyor. Umarım alev topuya dönmeye çalışmaz. Alev topuna. Çünkü sıkıntı yaşayabiliriz. Ben büyülerle vurayım artık. Yoksa yetişemeyeceğiz. Tersten attı sandım, bir an sevinmiştim. Şöyle yapalım. Şöyle bir havan dikelim, onlar bir geriye gelsin. Gerçi patlayarak bütün yarasaları öldürmüş olduk orada. Yeni Anka da çıktı. Gayet iyi. Orayı savunmaya yetmez ama şöyle yapalım. Şöyle bir zehir atacağım. Bir de tomruk atacağım ve arkaya madenci atacağım. Bundan sonra full spamlamamız lazım, yoksa yetişemeyeceğiz. Şöyle bir zehir daha attım. Savunmaya bir tomruk atacağım. Bir de Valkyrie savunur herhalde. Şu anda hasar kısmının önündeyiz. Biraz daha baskı yaparsak bence yenebiliriz. Madenci vuruyor. Çok çok iyi. Zehir attım ve maç bitti arkadaşlar. Gayet güzel bir galibiyetti. Geride başladık ama toparlayabildik. Şimdi diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maça geçtik. K iki R diye bir rakip geldi. Fransız bir rakip sanırım. Klanından dolayı tahmin ettim. Hemen madenciyle başlayalım. Mini Pekka. Acaba ne oynuyor rakip? Mini Pekka ile birkaç tane deste var aslında ama bakalım şimdi anlarız. İksiri bekletiyor. Yaşlı cadı. Hmm. Valkür'ümüzü atalım. Onlar çok vurmasın. Bir de slasher, evet. Destek gitgide saçma bir hal aldı. Kendi destesi yüksek ihtimalle. Top falan da var. <laughs> Eğer birinci çıkartırsa birazcık komik olacak. Deste bayağı kötü çünkü. Valkür. Tamam. Valkür orada ölür. Anka da ölürse tekrar yaşatırız. Şöyle bir tomruk atalım. Gayet güzel. Mini Pekka da ölmüş oldu.
Anahtar kartı bence binici. Ama farklı bir şey çıkartırsa da şaşırmam. Çünkü destesi zaten bayağı kötü. Arkadan Anka ile başladık. Havan koyacağım direkt en önden. Çünkü binici oynuyorsa direkt savunabilirim. Binici değilse de bakacağız artık. Biniciymiş. Şöyle bir atalım. Çok iyi. Bir tane vururuz diye düşünüyorum. Aa, vuramadık. Gerçekten kötü oldu. Şimdi madenci atarım ama eğer ki mini Pekka'sı döndüyse kolayca savunacaktır. O yüzden bekleyeceğim. Geriden Valkyrie'yle başlayalım. Rakip de aynısını yaptı. Anka kuşuyla direkt eritmeye çalışacağım Valkyrie'ni ama arkadan bir kart atarak eritebilir Anka kuşumu. Savunmaya bir havan dikeceğim. Çünkü madenci yapmam izin vermiyor. Zehirimi kullanmam gerekiyor şu anda. Nereye bırakacak hava kartını acaba? Şöyle bıraktı. Şöyle atalım biz de. O biraz ilerlesin. Arkaya doğru bir madenci atalım. Zaten mini Pekka'sı çıktı. Bu biniciyi savunduktan sonra bir tane havan koyacağım. Aynen böyle. Eğer orayı savunursak bence güzel hasar verebiliriz. Şöyle bir yakına madenci açacağım. Rakip en son savunmaya top dikti. Şöyle önden bir tutalım. Havan vuramaz zaten ama en azından önden tutmuş olalım. Bir ihtimal dedim belki ama vuramadık. Tamam. Şöyle yapalım. Güzel. Şöyle de bir zehir attım. Bir de tomruk attım. Evet, rakip asla havana vurdurtturmuyor. Şöyle yapalım. Şöyle ve şöyle. Hemen bir atağa kalkalım. Rakibin oku da varmış. Daha yeni kullandı. Aslında hasar takısında öndeyiz. Acele etmemize gerek yok ama temkinli oynamak zorundayız. O topu aslında bilerek oraya attı ama aa, çekemedik. Öfkesi de varmış. Rakibin de siz gerçekten bayağı psycho. Bu arada bir tane hatamızla bayağı hasar yemiş olduk. Daha dikkatli oynamamız lazım. Şöyle çekelim. Arkadaki ölmedi, biraz sıkıntı bizim için.
Çok fazla vuruyor. Vurma artık. Gerçekten çok saçma bir şekilde yakalandık. Şöyle bir zehir atalım. Maçı buradan vermeyi hiç istemiyorum. Rakip oka mı dönmeye çalışıyor anlamış değilim. Oradan vuramaz herhalde. Şöyle bir maden zehri yapalım biz. Şuraya bir tomruk atalım. Çok fazla domuz birikti. Oraya hemen bir Valkyrie attım. Evet. Gerçekten maç gidiciydi. Ama son anda yendik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün biraz heyecanlı maçlar geçti. Özellikle son maç. Şu anda birlikte açalım. Sonrasındaysa videoyu kapatırız. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Evet. Efsanevi geldi. Bakalım ne gelecek. Mezarlık. Mezarlık da oynayabiliriz bu arada. İsteyen arkadaşlarımız vardı. O halde bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.